Yayladağı TV'den herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün Yayladağı Olgunlar köyünde bayram hazırlığı yapıyoruz. Cevizli açma halakası yapıyoruz. Sizlere nasıl yapıldığını göstereceğiz. Öncelikle herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Biz gelenek atadan dededen kalma açma kağıt yapıyoruz. Buyurun gelin. Bu Yayladağı Olgunlar Köyü'ne mahsus. Bir adı kağıt, bir adı açma halaka.
Evet.
Böyle böyle açılır, içine cevizle şeker konulur.
Şimdi ilk aşamadan başlayalım. İlk aşamada hamurumuzu küçük bu şekilde yuvarlak haline getiriyoruz. Daha sonra da oklavalarla açıyoruz. Görüyorsunuz ablalarımın açtığı gibi. Hüseyin abi bu arada Olgunlar Köyü'nün eski muhtarlarından olur. Bu akşam bizleri davet etti. Biz de halakaya yemeye geldik.
Evet, açma halakanın şeyini ben böyle açarım işte bak, uzatırım da.
Helal olsun. Evet, Bu ikinci aşamamız.
Sallarım böyle.
Buradan sonra ne yapıyoruz? Adı üstünde açma, açıyoruz. Yağladık. Cevizini atıyoruz. Önce bir şekil vereceğiz. Evet, şeklimizi veriyoruz. Maşallah, eline sağlık. Fırına girecek şekle getirdik. Bu arada bu işi sırayla yapıyoruz. Bu akşam buradayız. Sonraki akşam hemen yanımızdaki ablanın evinde. Sonraki akşam yan tarafımızdaki ablanın evindeyiz. Değil mi? Bu işler sırayla.
Evet, bu işler bir imece usulü.
Biz iftardan sonra yapıyoruz. Hem yapıyoruz hem yiyoruz. Evet. Şimdi son aşamaya geliyoruz. Burada fırına veren bir ablamız daha var. Eline sağlık. Evet. Fırında piştikten sonra geliyoruz en güzel ana. Son hali. Bu da açmamızın şu şekilde alalım. Göster bu şekilde. Yiyenlere afiyet olsun. Olgunlar Köyü'nden herkese selamlar yolluyoruz. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar şimdiden.